HÜDA PAR olarak bu hafta Suruç İlçe Başkanımız Sayın Yunus Fidan kardeşimle beraber Suruç'ta altyapı çalışmalarının gecikmesi dolayısıyla halkın yaşamış olduğu mağduriyetleri gündeme getireceğiz ve yetkililere bir çağrıda bulunacağız.
Yeraltı kanalizası iki yıldır yapılacak deniliyor. Önce kazıldı, su boruları döşendi. Şimdi bir daha kazılacak, aboneler verilecek. Halbuki bu aboneler kazıldığı zaman da verilebilirdi.
Araçlarımız geçemiyor. Bütün araçların alt takımları rezil bir vaziyette. Bütün araçlar sanayide.
Her taraf çukur, tekerim patladı, yolda kaldım.
Şimdi tozdan, kışın da çamurdan çıkamayacağız.
Esnaflar hepsi perişan. İçerideki ve dışarıdaki eşyalar, satılan şeyler, bunu vatandaşlar yiyor, içiyor. Her taraf toz duman içinde.
Ben kendim sucuyum. Böyle bir çalışma sistemi yok.
Boru yırtılmış, tamir etmeden tekrar kapatıyorlar. Hizmete karşı değiliz. Üvey evlat muamele yapılmasını biz kabullenmiyoruz.
Yapılan bu çalışmalar ivedi bir şekilde bunlar yapılması lazım. Biz de HÜDA PAR olarak bu çalışmaların takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Evet, burası Suruç. Adeta açık hava şantiyesine dönüşen ilçe. Yapılan altyapı çalışmalarına hiç kimse itiraz etmiyor. Tam tersine altyapı çalışmalarından dolayı hepimiz teşekkür ediyoruz. Ama yapılan hizmet eziyete dönüşürse hepimiz buna itiraz ederiz. Yazın sıcağında insanlar tozdan geçemiyorlar. Yarın kış gelecek, insanlar çamurda nasıl sokağa çıkacaklar? Çocuklar okula nasıl gidecekler? Ve Şanlıurfa'nın bütün ilçelerine doğalgaz gitti. Neden Suruç'a doğalgaz verilmedi? Suruç halkı diyor ki biz üvey evlat mıyız? Şanlıurfa'nın bütün ilçelerine doğalgaz vereceksiniz ama Suruç'a es geçeceksiniz. Sebebi nedir? Akçakale'ye doğalgaz hattı gitti. Suruç'a olan uzaklığı sadece on sekiz kilometre. Yarın bütün bu çalışmalar bitecek, bir de doğalgaz için tekrar gelip bu sokakların hepsi kazılacak. Peki soruyorum, bu para kimin cebinden çıkacak? Bütün halkın cebinden çıkacak. Eğer bu çalışma gıdım gıdım ilerleyecekse, kış geldiğinde bütün sokaklar çamura bulanacaksa o zaman yetkililerden bir ricamız var. Gelin Suruç'taki bütün herkese bir çizme hediye edin. O insanlar kışın o çizmelerle sokaklarda dolaşsınlar. Bu ayıp da sizler için yeter herhalde. Suruç diyor ki artık yeter. Suruç diyor ki edi bese.